Nerede abi?
Ya eskisinin de amına koyayım, senin de amına koyayım, İstanbul'un da amına koyayım.
He.
Ve neden? Yenisinin adı diyor Kanal İstanbul.
Bak.
Onu Tayyip koydu ya.
Kanal İstanbul.
Neymiş? Neymiş bu?
Yani ne bu? Abi ne camiler? Beyazıt Camii,
He.
Eminönü Camii, Felan'ın camisi.
Sultanahmet de var.
Evet.
Bir tane yani tarihi cami kalmamış.
Yıkmışlar mı?
Hayır hayır, tarihi cami kalmamış. Eşyasıyla beraber yerler esiyor yerinde.
He.
Eşyasıyla beraber yerinde yerler esiyor. Yani Kanal İstanbul yapmışlar.
Lan kanalınızın da...
Ben müsaade isteyeyim. Hadi güzellikler abi.
Yapılmış mı Kanal İstanbul?
Yapılacak ya abi.
Ya yıllar olmuş yani. Yıllardır Kanal İstanbul.
Boğaziçi diye bir şey kalmamış.
Boğaziçi diye bir şey kalmayıp gülüm.
He.
O kenarlarında mesela Boğaziçi'nin özel insanlar vardı, özel.
Yalılar vardı.
Yani villası olanlar var özel.
Evet.
Ama onlar bile kalmayıp.
Allah Allah.
Peki. Yani bir nehir gibi, nehir gibi kanal akıyor.
Hı.
Karadeniz'den Marmara'ya.
Daha başlamadan mı ya?
He.
Peki. Yani Boğaziçi denilen Boğaz kanal olmuş yani nehir.
Akıyor mu?
He.
He.
Nehir ve kanal.
Anladım. Neyse akşam görüşürük.
Güzellikler abi.
Güzellikler.